Arkadaşlar, ben bugün Shelly'ye yeni aksesuar geldi. Bu. İşte onu ben yan hesabımda ücretsiz kutudan çıkardım. Durun. Şu an yan hesabımdayım. Tamam. Hadi. Girdi ve bakın. 22 dakika önce 32 olmuş. Hep 22 dedim dedim. Videolar çektim. Onlar da başarısız oldu bakın. 30 dakikaymış. 30 dakika önce yayınlandı. Bana da çıktı. Nasıl oldu yani? 30 dakika önce geldi. Şimdi nasıl göstereyim size. Bayağı iyi. Yalnız deneyelim. Çok güzel bir aksesuar. Yani keşke videoda çıksaydı. Neyse. Baktım. Bakın bakın nereye vuruyor ya. Shelly'e bakın. Artık Piper oldu bakın. Şimdi büyüklere mesela El Primo gibi şeyleri uzaktan yakından vurduğu gibi aynı vurabiliyor artık. Bakın. Bakın 1950. Yakından da 1950. Gördünüz mü? Küçüklere vurayım mı ya? Mesela Crow gibi şeyleri vurabilecek mi bu uzaktan? Şu uzaklıktan. Ama 1500 vuruyor. Bayağı iyi Shelly için. Artık yani Shelly de bayağı iyi o karakter oldu. Şimdi gerçek maçta deneyelim. Yani yeni geldi. Öf. Bu maçı da yeneriz yani. Çok iyi bir aksesuar göstereyim size. Aa, bu da mı çıkardı? Çıktı mı sana? Aa, çıktı. Gel lan sen buraya. Bir mermi götürüyor ama. <laughs> Bot gibi ya bu, nasıl saldırmıyor? Direkt saldırdım yani ben. Ben direkt saldırdım. Uf, ultim az, az kalsın gidiyordu, bu ne? Şu an beni biri izliyor. Bunu görünce ne diyecek acaba? <laughs> Normal buraya böyle oldu. Gördünüz mü yani? Of, tamam. Acaba ne dedi yani böyle yeni aksesuarı çıkarttım diye ne diyor acaba bu? Shelly'nin yeni aksesuarını çıkarttım.
Ay neyse. Bayağı iyi bir aksesuar. Bu arada ben noob gibi oynadım ama ikinci oldum. Noob oynadım yani. Noob. Ben noob oldum. Kimi izliyordu? Nasıl yani? 37 taşım var. Pandanita'yı alayım mı almayayım mı? Alayım mı? Neyse. İndirim için bekleyeceğim. Neyse arkadaşlar, umuyorum beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.